Balta değmemiş ormanlarımızı lütfen koruyalım Denizciğim.
Ha ha ha, çok komik. Sana da öneririm canım. Hayır, yüzümde yabani otlar bitmiş de.
Ha, ben doğallıktan yanayım bir kere.
Ben de doğallıktan yanayım da. Dedemin kaşı dedemde güzel, bende değil.
Sen her halinde güzelsin, yerim seni. Ay hoş geldiniz.
Selam.
Merhaba Mehtap.
Merhaba Yağmur. Gelin.
Merhaba yavrum, nasıl?
Merhaba, İyiyim sağ ol.
Nasıl oldu Deniz?
İyi. Biz de tam oturmuş işte sohbet ediyorduk onunla. Deniz?
Merhaba Deniz.
Yağmur. Rukiye teyzeciğim siz miydiniz?
Beğenmedin mi tatlım?
Deniz sen çok iyiydin demin, ne oldu birden?
Şey, birden halsizlik çöktü de. Hoş geldin Yağmur.
Hoş buldum. Kalkma hiç, kalkma. Hiç rahatsız olma, kalkma.
Ee, Deniz iyisin değil mi? Rengin daha iyi görünüyor bugün.
Şey, evet daha iyiyim, atlattım. Kötü günleri, acı günleri. De Yağmur'u görünce şu an çok çok daha iyi oldum. Beni ziyarete mi geldin Yağmur?
Ha, yok, biz kalacak ev bulamayınca... Evet öyle oldu. Biz ziyarete geldik.
Şey, yorulmuşsunuzdur ya. Yağmur gel otur yanıma.
Gel çocuğum. Gel. Denizciğim, sen nasıl intihar ettin? Bir de bana anlatsana bakayım.
Artık yaşamak istemiyordum. Hiçbir şeyin anlamı kalmamıştı. İşte o an karar verdim. Hiç kimsenin olmadığı ıssız bir sahile geldim.
Öyle yaparsam kimse beni kurtaramaz diye düşündüm. O derece yaşamak istemiyordum yani. Ama tabii çok ağlıyordum. Gözlerimden akan son yaşlardı bunlar. Artık kendimi İstanbul'un kopkoyu ve serin sularına bırakma vakti gelmişti. Ipıssızdı sahil. Orada sadece ben ve geride bıraktığım hayatım vardık. Dibe doğru çekiliyordum. Çırpınmaktan kollarımda derman kalmamıştı. Sona yaklaşıyordum. İmdat! İmdat! İmdat!
Canım tamam üzme kendini. Bak geçti her şey tamam mı? Her şey güzel olacak artık. Üzdük seni kusura bakma.
Sorun değil. Bir an kötü oldum hatırlayınca sadece. Tamam artık bu kötü günler geride kaldı. Biz böyle tatsız konulardan konuşmayalım.
Ben size kahve yapayım o zaman. Sen de içersin değil mi?
Evet.
Ee, yardım edeyim ben sana.
Yok. Sen Deniz'in yanında otur istersen. Mehtap bana yardım eder değil mi Mehtap? Hadi.
Yağmur, demin hatırladım ya o kötü şeyleri. Omuzlarıma böyle bir ağrı girdi. Sen sihirli parmaklarına dokunsan olur mu?
Ee, tam, tamam.
Yağmur, sen git Meleğe yardım et. Hadi yavrum. Ben Deniz'in masajını yaparım çocuğum.
Tamam, tamam Rukiye anne.
Ah, ah Rukiye teyzeciğim. Tamam, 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 tamam. Ah! Tam, tamam Rukiye teyzeciğim, tamam, kollarına sağlık.
Yok yavrum, yok. Sen merak etme, ben seni rahatlatacağım. Denizciğim, senin intiharından annenle babanın haberi var mı çocuğum?
Yok, söylemedim onlara.
Neden?
Şimdi gereksiz yere üzülmesinler.
Aa, olur mu çocuğum? Senin gibi güzel hanım bir kız böyle bir şeye teşebbüs ettiyse mutlaka çok ciddi bir şey vardır yani. Değil mi? Annenle babanı ara, senin yanına gelsinler.
Ben onlara... Sos of! Ben onlara sonra haber veririm.
Yok yok. Şimdi söyle çocuğum, şimdi söyle. Ya da ben söyleyeyim ha?
Ha yok. Eğer intihar etmediysen durum başka tabii. O zaman söylemene gerek yok. Bana bak. Ben emekli hakimeyim. Beni kimler kimler kandırmaya çalıştı. Ne yalanlar söyledi. Ama hiçbirini yemedim. Ben senin o saftirik arkadaşlarından değilim.
Yok estağfurullah, ne haddime.
O zaman kimseyi böyle aptal numaralarından kendine aşık etmeye çalışma. Anladın mı beni? İlk işte Yağmur'u M S N'inden sileceksin. İster ciddiye al, ister alma, bu sana ihtardır. Nasıl hissediyorsun bebeğim?
Deniz anası kıvamındayım şu anda. Vazgeçmeyeceğim işte. Yağmur da beni çok sevecek. Bana aşık olacak. Görürsün.
Kaşık alayım. Pardon. Ben hallederim bunları Yağmur. Sağ ol. Sen Deniz'in yanına gitsene. Yalnız kalmasın.
E, Rukiye'nin yanında.
Yok olsun, sen yine de git. İhtiyacı vardır şimdi sana.
Gayet iyi görünüyor. Bence bana ihtiyacı yok şu an.
Yağmur. Ee, Deniz zaten sana ihtiyacı olduğu için intihar etti.
Ne?
Evet Yağmur. Senin yüzünden kendini denize atmış.
Bir dakika, bir dakika. Ben ne yaptım ya?
Ay daha ne yapacaksın? Aşık ettin kızı kendine. Yağmur gibi yağdın üstüne vallahi.
Mehtap. Seven insan intihar etmez ki. Tam tersine. Daha çok bağlanırsın hayata. Onu görebilmek için iki saniyen bile kıymete biner. Seven insanın kalbi başka atar Mehtap. İşte o zaman yaşadığını anlarsın.
Deniz'in aşkı karşılıksız ama Yağmur. Hem benim aşık olduğum kişi benden bariz bir şekilde kaçmaya çalışsa pes ederdim.
İyi madem. Gideyim. Ben, ben gideyim o zaman. Burada durmanın bir anlamı yok. Kimse benim yüzümden bir daha intihar etmesin.
Yağmur dur bir dur. Nereye? Şimdi gidersen Deniz için daha yıkıcı olur Yağmur. Ya bilmiyorum. Bence yanında kalmalısın. Hem belki zamanla sadece arkadaş olduğunuzda da ikna edersin Deniz'i. Ha?
Evet Yağmur, gitme. Belki varlığın bile onu mutlu etmeye yeterli olabilir. Yani Deniz'i diyorum yani. Onu demek istedim.
Ya iyi de bu sefer de ümit vermiş olmayacak mıyız?
Ya şu birkaç gün en azından biraz toparlanana kadar biraz ümit etmesinin kimseye bir zararı olmaz ki.
İyi tamam. Tamam kalıyorum. Ama bak sizi uyarıyorum. Özellikle seni Melek. Lütfen, lütfen beni bir daha böyle bir oyunun içine sokma. Burada kalıyorum. Sadece arkadaş olduğum için.
Yağsa üstüme.